Hadi Göktuğ. Göktuğ, oyun değil ama bu. Hadi. Aferin Mehmet. Mert yerine geldi arkadaşın. Evet Mehmet. Kontrol, pas. Kontrol, pas. Kontrol, pas. Kafanı kaldır verirken acele etme Arel. Gelmeden yanına atmıyorsun. İşte yavaş vuracak. Evet Ömer. Devam. Aferin. Kontrol, pas. Aferin Kürşat. Hadi bak sizi YouTube'a atacağım. İzleyeceksiniz. Kim attı onu? Kim attı oraya? Hadi bakalım. Haydi, haydi ama. Haydi, haydi Mert. Ayak içi kontrol, pas. Ayak içi kontrol, pas. Evet, yeni başlayan grubumuz. İlk çalışmamızı yapıyoruz. Merhabalar.
Ben kaplumbağa gibiyim.
Haydi bakalım. Haydi bakalım.